Üstadımız Halk Partisi'ne karşı demokratları destekledi. Neden? Neden destekledi? Ölçülerine uyduğu için. Bugün varlar mı? Yoklar. Aynı manayı bugün başka isimler temsil ediyor. Siyaset inişli çıkışlıdır. Yarın bunlar da olmayabilir. Hakikaten öyle. Bugün onlar da var mı? Devam ettirenler, Demokrat Parti'nin devamı olan Adalet Partisi. Yok, onlar da gitti. Bunlar da olmayabilir. Bir başkası bu manayı temsil eder. E şimdi biz onlar gitmiş, biz de mi gidelim onlarla yani? E sen onlarla gidiyorsun işte, maziye takılıp kalmışsın. Ama biz kalmadık. Biz istikbale bakıyoruz. Onu mantıksız buluyoruz. Ölçülerimize uygun bulmuyoruz. Bunlar da olmayabilir. Bir başkası bu manayı temsil eder. Ölçülerimize uyan, bu ölçülerle millet ekseriyetinin desteğini kazanan kim olursa olsun biz onu oylarımızla destekleriz. Ölçümüz bu. Üstad geçmişte destekledi. Ölçülerine uyduğu için destekledi. Üstada sadakat, ölçülerine sadakattır. O geçmişte destekledi diye ona sadakat adına bugün sahneden düşenleri sahneye çıkarmak bizim işimiz değil. Zaten yoklar. Yokun peşinden koşulmaz. Sadakat yerinde ve makamında olursa anlamlı olur. Makam değişse mana ve mahiyeti değişir. Sadakatin burada makamı değil. Mesleğimizde milletin ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kaybetmiş. Mazi olanlarla istikbale yürünmez. Onlarla kaybedecek zamanımız yoktur. Maziye takılıp kalmamak.
Burada makamsız sadakat şerre hizmet eder. Yok olmuş. Üstada sadakat kılıfı giydirilmiş taassupla onun peşinden koşulmaz. Yok olmuş. Bir de kılıf giydiriyorsun üstada sadakat diye. Yokun peşinden koşup gidiyorsun. Bu akıl, mantık ve hikmete aykırıdır. Havanda su dövmek olur. Veya altında maksat aranır. Şüpheyle bakarız. Bizim dışımızda gelişen ve değişen şartlarda meydana gelen durumda ileriye bakarız. Dava ve dairemizi kullandırtmayız. Ahd ve vefamızı hayırlı hizmetlerini yad ederek gösteririz. Bu bir hakperestliktir. Düşene vurmayız. Şakşakçısı da olmayız. Havanda su dövmeyiz. Dün ekseriyet olan bugün, bugün ekallin ekalli olabilir. Aklı selim ekallin ekalli olanı desteklemez. Mualla ve muazzez üstadımız, demokratlar İttihad-ı İslam'a inkılap edecektir demiştir. Üstad bu sözüyle istikbalde bir değişimin olacağını haber veriyor. Üstad boş konuşmaz, boşuna konuşmaz. Bu değişim isim ve ünvan olarak değil, ahrar, hürriyetçi, demokrat düşünce, siyaset olarak, anlayış olarak İttihad-ı İslam'a, İslam ülkeleriyle münasebetlerin inkişafına hizmet etme siyasetine, anlayışına inkılap edecektir. Üstadın istikbale dair bu sözünden ben bunu anlıyorum.